Herkese merhabalar. Bu videoda 19, 20 ve 21 Eylül yani Cuma, Cumartesi, Pazar günlerinde oynanacak maçları değerlendireceğiz. Bir de arkadaşlar Cumartesi ve Pazar günlerine de ideal kupon bırakacağım. Değerlendirmek isteyen dostlarımız değerlendirebilirler. Maçlara geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Videoya beğeni ve yorum desteklerinizi bekliyorum sevgili dostlar. Evet, bu arada katıla paylaşmış olduğum hafta içi Şampiyonlar Ligi maçları da ekranda görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar güzel bir şekilde kazandı. Katıl içeriklerimizi de görmek isteyen dostlarımız katıl butonundan VIP veya locaya katılarak arkadaşlar bu içerikleri kanalın gönderiler sekmesinden görebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Locadakiler hem Avrupa sağlam tercihli yani güven oranı yüksek olan maçları görebilirler hem de günün ideal kupon paylaşımlarını görebilirler sevgili arkadaşlar. Fakat VIP'dekiler sadece günün ideal kuponlarını görebilir sevgili dostlar. Yani şu an bakın ekranda görüyorsunuz sevgili. VIP'dekiler sadece bunları görebiliyor. Yani şimdi bir de ekrana şöyle gelsin. Mesela bakın Real Madrid Marsilya maçı Real Madrid kazanır. Avrupa oranı ortalama 1.40'mış bunun. Avrupa'da bu arkadaşlar yani tek maç buna güvenilmiş tek maç olarak paylaşımı yapılmış sevgili dostlar. Bazı zamanlarda tek maç paylaşımı yapılır. Bazı zamanlarda 2 maç 3 maç paylaşımı yapılır sevgili arkadaşlar. Mesela Perşembe gününden de bir tek maç paylaşımı yapıldı. Frankfurt Galatasaray KG var. Tabii ben bu videoyu çekerken daha o maç oynanmadı, başlamadı. Eğer o maçta KG var olduysa Avrupa sağlam tercihli kuponda Perşembe günkü de kazanmış olur sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi buradaki amaç arkadaşlar Avrupa sağlam tercihli kupon ne demektir? Ortalama oranlar 1.35, 1.40, 1.45, 1.50 bandında olur. Dediğim gibi güven oranı yüksek olan maçlar ve tercihler paylaşılır. Ve bu oranlar da Avrupa oranlarına göre paylaşılır sevgili dostlar. Evet, şimdi tekrar diğer tarafa dönelim. Bu arada bunları sadece locadakiler görebilir sevgili dostlar. Yani hem locadakiler hem Avrupa sağlam tercihli kuponları hem de gün ideal kuponlarını, yani locaya katılırsanız tüm içerikleri kanalın gönderiler sekmesinden görebilirsiniz. Evet, az öncekine geçelim şimdi sevgili dostlar. Evet bakın. Çarşamba gününden Juventus Borussia Dortmund KG var. Real Madrid 2 gol atar. Bu şekilde kazanmıştı sevgili arkadaşlar. Çarşamba günü diyorum. Salı gününden bir günün ideal kuponu bu şekildeydi. Bu iki maçta başarılı oldu. Çarşamba gününe de baktığımız zaman da Bayern Münih Chelsea KG var ve Liverpool kazanır. Liverpool son dakika atmış olduğu golle 3-2 kazandı. Bu ideal kuponda başarılı oldu sevgili dostlar. Dediğim gibi bu tüm içerikleri zaten görmek isteyen arkadaşlarımız locaya katılarak tüm içerikleri görebilirsiniz. Fakat sadece günün ideal kuponlarını görmek isteyen dostlarımız sadece VIP'ye katılarak da bu günün ideal kuponlarını kanalın gönderiler sekmesinden görebilirsiniz sevgili arkadaşlar.
Katıl linki videonun açıklamasında ve yorumlar kısmında sabit link var arkadaşlar. Buralardan katılabilirsiniz. Evet, herkese bol şanslar diliyorum. Gelin maçlara şimdi geçelim sevgili dostlar. Evet. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım. Göztepe Beşiktaş maçıyla başlayalım. Hatta arkadaşlar bu maça geçmeden önce şu iki tane maçı hızlı hızlı geçeyim ben. Yani Lyon'la Lyon Angers maçı. Şimdi arkadaşlar Lyon geçtiğimiz hafta 1-0 öndeydi. Kırmızıdan sonra 3 tane yediler. Bakın 1-0 öndeydi. Son 10-15 dakika 3 tane gol yediler zaten. O maçı da takip ediyordum. 3-1 mağlup oldu Lyon orada. Fakat full time kazanarak giden bir Lyon takımı vardı. Şimdi kendi evinde yine kazanmaya yakın taraf diye düşünüyorum ben sevgili dostlar. Lyon'dan 2 tane gol bekliyorum bu maçta. Benim tercihim ev 1.5 üst sevgili dostlar. Porto'da kazanarak devam ediyor ve kazanarak da devam eder diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu maçta da benim tercihim Porto kazanır arkadaşlar. Yaklaşık 1.32 bantlarında oranı var şu an için. Evet, kendi ligimizden güzel bir maç sevgili arkadaşlar. İzmir'de oynanacak bir maç. Göztepe ile Beşiktaş karşı karşıya gelecek. Evet arkadaşlar, Beşiktaş'ta biliyorsunuz Sergen Yalçın gelmişti Alanyaspor maç öncesinde. O Alanya 2-1 kaybetmişler. 2-0, 2-1 mi 2-0 mı öyle bir şey kaybetmişlerdi. 2-0, 2-0 kaybetmişti Beşiktaş. Onun ardından kendi evinde bir Başakşehir'le maça çıktı arkadaşlar Beşiktaş takımı. Ve Başakşehir maçında da golü yiyen taraftı. İlk golü yiyen taraf 1-0 geriye düşmüştü. Ve onun ardından da attığı gollerle maçı 2-1 çevirerek son dakikalara doğru Beşiktaş kazandı. Şimdi Göztepe'ye baktığımız zaman da Göztepe arkadaşlar bu sezon henüz hiç kaybetmediler. Yani maç kaybetmediler, mağlubiyetleri 0 ve İzmir'de de büyük bir taraftarı olan bir kulüp, yani camiyesi olan bir kulüp arkadaşlar Göztepe. Yani maçlara baktığım zaman da genellikle ne yapar bu takım? Tribünleri full stat yapar arkadaşlar. O yüzden bu deplasman ligimizin bence en zor deplasmanlarından bir tanesi. Ama şimdi Beşiktaş bence arkadaşlar ya bu maçta iki takım da gol atar gibi geliyor bana. İki takım da gol atar. Karşılıklı gol var ve Beşiktaş'ın kazanması bana göre çok zor geliyor. Ben Göztepe'nin yine yenileceğini düşünmüyorum bu arada arkadaşlar. Göztepe yenilmez bence yani. Bu karşılaşmada en kötü berabere biter ya da maçı kazanır diye düşünüyorum ben sevgili dostlar. Göztepe yani dediğim gibi henüz bu ligde oynamış olduğu takımlara karşı kaybetmediler. Ve Beşiktaş'ın da sağ solu belli olmayacağı için ben dediğim gibi burada bir kazanan çıkarsa Göztepe tarafında olurum arkadaşlar. Ama fakat dediğim gibi genel skorun 1-1 gibi bir beraberlik bekliyorum sevgili dostlar. 2-2 de olabilir ama bir kazanan çıkarsa 2-1 Göztepe tarafındayım. Sizlerin düşüncesi de varsa bu maçla ilgili yorumlara yazabilirsiniz sevgili dostlar. Evet, devam edelim. Buradan geçelim bir diğer maça.
Bir diğer güne geçelim. Cumartesi gününe geçiyoruz arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Beğeni ve yorum atmayı unutmayalım. Evet, Liverpool Everton. Merseyside derbisi oynanacak İngiltere Premier Ligi'nde. Liverpool Premier Ligi'nde full time kazanarak devam ediyor. 4'te 4 yaptılar. Şampiyonlar Ligi'ne de zaten kazanarak başladılar. Bu sezon oynamış olduğu şu ana kadar tüm maçları kazandı Liverpool takımı sevgili arkadaşlar. Everton bu arkadaşlar şöyle söyleyeyim size, Merseyside derbisidir. Bir derbi maçıdır bu arada. Everton'da şu ana kadar 7 puan topladı. Merseyside derbileri her zaman tehlikelidir. Liverpool Everton arasında geçen derbidir arkadaşlar Merseyside derbisi. Kırmızılarla mavilerin derbisidir. Ben fakat Liverpool tarafında olacağım arkadaşlar. Bu maçta Liverpool kazanır diye düşünüyorum sevgili dostlar. Maç sonu bir benim tercihim var. Ortalama olarak şu an 1.32 bantlarında oranı geziniyor. Evet, İngiltere Premier Ligi'nden diğer bir maça geçiyoruz. Brighton'la Tottenham karşı karşıya gelecek. Yüksek tempolu oynanmasını beklediğim maçlardan bir tanesi sevgili dostlar. Brighton'da büyük ataklar sergileyecektir. Burada aynı şekilde Tottenham'da hızlı ataklar sergilemesini bekliyorum. Haftanın keyifli maçlarından birisini bekliyorum. Burada karşılıklı gol var ve 2.5 üst kombosu yapılabilir diye düşünüyorum sevgili dostlar. Fakat benim tercihim bu maçta her iki takım da gol atar sevgili dostlar. Yani karşılıklı gol var. 1.45 oranı bulunuyor. İsteyenler değerlendirebilirler. Real Madrid Espanyol'a geçtiğimiz zaman da Espanyol da bu arada arkadaşlar bu sezona iyi başlayan takımlardan birisi. Şu an 10 puanla 3. sırada yer alan bir takım. Real Madrid'de 4'te 4 yapmıştı zaten. Burada arkadaşlar Real Madrid Santiago Bernabeu'da zorlansa da kazanır diye düşünüyorum. Espanyol diğer takımlara bir tık açık futbol oynadı. Bayağı gollü maçlarda geçirdi. Fakat Real Madrid'e karşı böyle oynarsa arkadaşlar maç 4-2 falan biter. Ama ben o şekilde oynayacağını beklemiyorum buradan. Çünkü Real Madrid deplasmanında bir puan almak bile onlar adına iyi olacaktır. O yüzden ben daha dengeli bir ve ağırlıklı da savunma beklediğim bir Espanyol'dan savunma ağırlıklı beklediğim bir maç olacak bu karşılaşma sevgili dostlar. Yani dediğim gibi o yüzden burada oran almak adına maç sonu bir 4.5 alt yaptığımız zaman da 1.48 bandında oranı var sevgili dostlar. Devam ediyoruz. Juventus, evet, Hellas Verona Juventus. Juventus'un da maçları çok güzel, keyifli oluyor arkadaşlar. Geçtiğimiz hafta ligde zaten 4-3 kazanmışlardı Inter'e karşı ve ondan sonra hafta içi de Borussia Dortmund'la maç yaptılar. 4-4 bitti. Müthiş maçlardı bunlar. Hellas Verona ile oynayacaklar. Ben Juventus kazanarak devam eder diye düşünüyorum arkadaşlar. Juventus kazanır 1.40 bandlarında şu an için oranı var sevgili arkadaşlar. Juventus bu maçı kazanır diye düşünüyorum sevgili dostlar. Evet, Leipzig ile Köln karşı karşıya gelecek. Leipzig'de Ligin ilk haftasını hatırlayalım. Bayern Münih'ten 6 tane yemişlerdi. 6-0 mağlup olarak başladılar. Fakat ondan sonra ligde çıkmış olduğu iki maçı da arkadaşlar kazanmayı başardı Leipzig takımı. Hatta kendi ligimizden Göztepe'den de giden Romulo da 2 hafta önceki oynanan karşılaşmada da gol bulmayı başardı. Romulo şu an aktif olarak Leipzig'te arkadaşlar. Son 2 haftadır ilk 11 başlıyor. Oynuyor yani. Bu yüzden Leipzig arkadaşlar bu arada Köln'ün maçları da gollü keyifli geçiyor arkadaşlar. Bu maçta mesela kombocular yapabilir. KG var, 2.5 üst kombosu, 3.5 üst, ilk yarı 1.5 üst tercihleri bu maçta da denenebilir. Fakat benim bu maçtaki tercihim sevgili dostlar, ev sahibinden 2 gol bekliyorum ben. Yani Leipzig 2 gol atar. Ev 1.5 üst 1.46 oranı bulunuyor sevgili dostlar. Evet arkadaşlar, beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Videoya beğeni ve yorum atmayı unutmayalım sevgili arkadaşlar. Evet, pazar gününe geçelim. Pazar günü PSV Eindhoven'la Ajax karşı karşıya gelecek sevgili arkadaşlar. Evet, her iki takım da bu arada zaten Şampiyonlar Ligi'nde oynamış olduğu maçları her iki takım da kaybetti. Ajax Inter'e 2-0, PSV de St. Julius takımına da 3-1 mağlup olmuştu kendi evinde. Bu maçta da arkadaşlar ben her iki takımdan goller bekliyorum. KG var benim tercihim. 1.38 oranı bulunuyor sevgili arkadaşlar. Evet, Arsenal'le Manchester City karşı karşıya gelecek. Evet dostlar, sizlerin de bu maçla ilgili varsa tahminleriniz yorumlara yazın. Bu arada kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Videoya beğeni atalım. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum sevgili dostlar. Bu arada cumartesi günkü ideal kuponu vermeyi unuttum arkadaşlar. Hemen buradayken cumartesi günü ideal kuponu da bir ekrana gelsin. Şöyle verelim. Evet arkadaşlar, bakın Brighton Tottenham maçında KG var. Leipzig maçında da ben Leipzig'ten 2 gol bekliyorum. Ev 1.5 üst. 2.12 oranı bulunuyor arkadaşlar bu kuponun. İdeal kupon olarak aklınıza yatan dostlarınız varsa değerlendirmek isteyen değerlendirsin arkadaşlar. Aklınıza yatmadıysa zaten hiç değerlendirmeyin. Orada başka maçlar da var. O maçları da değerlendirmek isterseniz değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. Cumartesi günkü ideal kupon olarak bu şekilde buraya bunu bıraktım. Evet, devam edelim arkadaşlar hemen Arsenal Manchester City pazar günüyle devam ediyoruz. İngiltere Premier Ligi'nde müthiş bir maç, derbi karşılaşması. Arsenal ile Manchester City karşı karşıya gelecek. Arkadaşlar çok fazla uzatmayacağım ben. Kısa ve öz geçeceğim bu karşılaşmayı. Ben Arsenal tarafını daha çok beğeniyorum. Arsenal takımı yükselişe geçerken Manchester City takımı da son 1,5 yılda özellikle daha düşüşe geçen bir taraf olarak düşünüyorum sevgili dostlar. Geçtiğimiz sezonki maçları da bunların zaten Manchester City'nin evinde oynanan karşılaşmada son dakika golüyle yanılmıyorsam 2-2 bitmişti.
Gollü, keyifli bir maç olmuştu. Arsenal. Ben arkadaşlar bu karşılaşmada her iki takımdan goller bekliyorum. Fakat bir kazanan çıkarsa da Arsenal çıkar diye düşünüyorum. Yani 1-1 2-2 bandında berabere de bitebilir. Fakat 2-1 3-2 bandında Ars kazanırsa da dediğim gibi ev sahibi Arsenal burada kazanır diye düşünüyorum. Ama benim tercihim karşılıklı gol var. 1.57 oranı bulunuyor arkadaşlar. Bakalım güzel bir maç olacaktır. İki tarafın da golcüleri son yıllarda prime isimler bunlar. Viktor Gyökeres ile Erling Haaland. Bakalım ikisi de gol atacak mı? Hep birlikte izleyip görelim. Devam ediyoruz. Inter'le Sassuolo karşı karşıya gelecek. Evet. Inter'in artık ligde puan kaybetmeye tahammülü yok arkadaşlar. Artık burada hem Juventus'a yenilmişlerdi hem de ondan önceki haftada kendi evinde yenilmişlerdi. Bu maç artık kazanırlar arkadaşlar. Ben şöyle yapacağım. İdeal tercih olarak ev 1.5 üstü arkadaşlar. 1.26 oranı var bu karşılaşmanın. Inter'den 2 tane gol bekliyorum bu karşılaşmada, ufak oran. Yüksek orana gitmek isteyenler, arttırmak isteyenler oranları ev 2.5 gol üstü yaparsanız arkadaşlar oranlar 1.60 1.70'e çıkar. Marsilya ile Paris Saint-Germain karşı karşıya gelecek. Evet, PSG Atalanta'ya da hafta içinde 4 attı arkadaşlar. 4-0 kazandı. Marsilya'da Real Madrid ile oynamışlardı. 2-1 kaybettiler. Burada arkadaşlar Paris Saint-Germain tabii ki favori takım burada. Fransa Ligi'nin en güçlü takımlarından zaten bir tanesi, büyük bir farkla öndeler. Hala kazanarak devam eden bir PSG takımı var. Fakat arkadaşlar ben burada Marsilya takımından da bir tane gol bekliyorum kendi evinde. Yani ne yapar ne eder o golü bulur diye düşünüyorum. Karşılıklı gol var benim ideal tercihim bu maçta sevgili dostlar. Yani PSG kazansa da bu maçta gol yiyeceğini düşünüyorum ben sevgili dostlar. KG var. Benim bu maçtaki ideal tercihim olacak. 1.40 oranı bulunuyor sevgili dostlar. Evet arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bu arada pazar günkü ideal kupon da gelsin ekrana şöyle. Evet. Inter 2 gol atar arkadaşlar. Yani ev 1.5 üst. Arsenal Manchester City maçında da karşılıklı gol var. Onun da oranı 1.57. Ortalama 2 oranı bulunuyor arkadaşlar bu ideal kuponunda. Aklınıza yattıysa isteyenler pazar günü de bu ideal kuponu değerlendirebilir sevgili dostlar. Aklınıza yatmadıysa hiç değerlendirmeyin sevgili arkadaşlar. Fakat aklınıza yattıysa, hoşunuza gittiyse, beğendiyseniz bu ideal kuponu değerlendirebilirsiniz. Herkese bol şanslar. Kanala abone olmayı ve videoya beğeni yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.